Herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber Z K X platformunu kullanacağız. Starknet üzerindeki kaldıraçlı bir platform. E, Velanor'un flood'u var. Aşağıya linkini bırak-, bırakacağım. Budist Community'den kendisi. E, bu flood dışında bir flood daha vardı. Onu da bulursam yine, e, aşağıya bırakırım. Oradan da takip edebilirsiniz. E, ben iki gündür bazı işlemler yaptım, denem-, deneyimledim. E, hata, bazı hatalar var. O hatalarla ilgili de ne yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle ekranı küçültüyorsanız, ilk dikkat edeceğimiz nokta, ekranı küçültüyorsanız, sağ tarafında kullanıyorsanız, yani üst taraftan tutup bunu sağa çektiyseniz MetaMask cüzdanı gözükmüyor. Bu bir hata. Bu konuda, e, full ekran yapıp girmeniz gerekiyor. E, cüzdan içeri bağlandıktan sonra direkt işlemlere başlayamıyorsunuz. Connect Wallet dedikten sonra burada kullanabileceğiniz, e, ağlar mevcut. Daha doğrusu cüzdanlar. Buradan MetaMask'ı seçiyoruz. Link Wallet diyoruz. Link Wallet dedikten sonra imza ile beraber imza talebini gerçekleştirip içeriye giriyoruz. Diğer bir nokta, siz hiçbir token'ı claim etmiyorsunuz. Otomatik tokenlar size geliyor. Yalnız gelme süresi genellikle, e, on dakikayı on beş dakikayı buluyor. E, burada, e, farklı cüzdana geçmek isterseniz ne yapmak istiyorsunuz onu da göstereyim. Şimdi burada cüzdanı benim buradaki cüzdanıma bağlı. Geliyorum, ikinci cüzdana geç diyorum. Buraya geçtiğim zaman otomatik size atıyor cüzdan değiştirdiğiniz için. Tekrar bağlan dediğinizde görmüş olduğunuz gibi işlem gerçekleşiyor. Buradan tekrar aynı imzayı veriyorsunuz ve içeriye dahil oluyorsunuz. Şimdi ben buradan çıkacağım. Tekrar diğerine geçeceğim. Logout diyorum ve diğerine giriyorum. Buradaki MetaMask sorununu böylece açtık. Şimdi platform çok yeni. Ekranda görmüş olduğunuz birçok tool'u kullanamıyorsunuz. Bu arada error verdi. Sıkıntı yok. Biraz bekleyip tekrar girmem gerekecek. Bir kere daha şöyle deneyeyim. Girmeme izin vermezse videoyu durdurup bir ara vereceğim. İmzalıyorum. Evet, içeri girdi şu an. sıfır sıfır, e, sıfır x elli bir ile girdi. Şimdi girdikten sonra şu anda görmüş olduğunuz gibi yukarıda home bölümü açık değil. Earn, Participant ve Quest'ler açık değil. Çok yeni bir platform. Birçok hatası var. Özellikle ekibe feedback vermenizi öneririm. Ben bir tane feedback'i söyleyeyim. Herkes de görsün. Örneğin şu anda bu, e, Z K X'in yukarıda Twitter hesabının nerede olduğunu veya Discord'unun ekranı aşağı indirsem de kaldırsam da göremiyorum. Sonradan ayarlar kısmında mı diye tıklamaya çalıştığımda burasının kapalı olduğunu gördüm. Meğersem soru işaretinin içine koymuşlar. Benim için Twitter olmazsa olmazdır. Aynı zamanda Discord. Bu ikisinin dışarıya amblem olarak konulması gerekiyor. Kanımca. Bu benim kendi fikrim. Sizler de kendi fikirlerinizi ekibe iletebilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sizlere de on bin dolarlık bir bakiye tanımlanacak. Bu sırada home bölümü açılmasa da soldaki ikona tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz sayfa sizlerde de açılacak.
on bin U S D C sizlere verilmiş olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada gün var ve, e, sol tarafta da yapılacak olan işlemler var. Portfolyo kısmındayız şu an. Şimdi trade kısmına geliyorum. Bildiğiniz, e, bu Stark, e, hemen şuradan tekrar yanlış bir şey söylemeyeyim. Starknet'in kaldıraçlı borsası, kaldıraçlı platformu. Yine sorunuz olursa Velanor'a da sorabilirsiniz. Remix vardı. Remix'e de sorabilirsiniz. Onu da Twitter'ın aşağıda bırakırım. Söylediğim gibi ben platformu deneyimliyorum şu an. Görmüş olduğum hataları da sizlere söylüyorum ki bir yerlerde takılı kalmayın. E zaten çok yeni görmüş olduğunuz gibi. Trade kısmına geliyorsunuz. Bildiğiniz işlem yapıyorsunuz. Bu işlemler ne? Şu an open kısmına geliyorum. E, alacak olduğum miktarı gireceğim. sıfır nokta sıfır iki diyorum. Limit price. Bunu da yirmi sekiz bin diyorum mesela. yirmi sekiz binde on deyip buradan slider'dan pozisyonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Open long diyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemler açıldı. Bu işlemler açıldığı zaman burada göreceksiniz pozisyon bölümünde. Ee, şurada da görmüş olduğunuz gibi tekrar bir feedback vereyim. Buradaki hepsini kapatmanın bir yolu olmalı. Yani her seferinde bu ekrana çıkmamalı. Bununla ilgili de bir feedback vereceğim. Bunu siz de verebilirsiniz. Yani bence çok mantıksız bu her seferinde böyle hepsinin çıkması. Open bölümünde şu anda ben deneyimliyorum. Open bölümünde limitten alma veya marketten alma var. Buradan marketten ala da tıklayabiliriz. Open long diyelim mesela. Otomatik olarak hepsi geliyor. Yani burada kaç saniye bunu beklemek lazım. Bunlar kaç saniyede kalkıyor? Şuradan gelip bakın. Mark as read dediğiniz zaman clear all diyelim. Hepsini temizliyor. Burayı kapattığımızda burası gidiyor. Bu kadar zor olmamalı yani. Ben bir tuşa basayım ekranda olan yerden otomatik kapansın. Benim her zaman amacım kullanıcı dostu olması platformların. Ee, bunun dışında açmış olduğunuz, e, kısımları buradan gösterdim. Limit market var. Close kısmında ise farklı bir durum var. Stop kısmı var. Yani bir limit verip marketten stop deme, profit alıp yani kar alabileceğiniz noktaları belirtme gibi, e, bölümler var. Bildiğiniz bir borsa kullanımı. Tek amacı şu an sizlerden işlem talep etmesi. Neden? Birçok hata çıkabilir. Bu hataları da sizler ekibe bildirirseniz zaten ileride faydalanabilirsiniz. Hata kısmında buradaki, e, feedback verme kısmından yapıyorsunuz. E, hemen şuradan diğer hesaba geçelim. Şuradan logout diyelim. Az önce dahil olamamıştık. Önce cüzdanımızı değiştirelim yukarıdan. Yani sizin de karşılaşabileceğiniz sorunları göstermek istiyorum. Önce cüzdanımı değiştiriyorum. Ardından içeriye geliyorum. Connect Wallet deyip MetaMask diyorum. Burada karşılaştıysam bu problemlerle sizler de karşılaşacaksınız. Yani ağlar arasında geçiş yapıyorsanız muhtemelen atabilir. Bu da ikinci hesabım. Yani aynı cüzdandaki iki farklı hesap. Çünkü Goerli e, test token'ı aldım ilk başta. Goerli ile beraber işlemlere başladım. E, Goerli bunda yoktu. Buna Goerli'yi attım. Claim ederken lazım olabilir diye. Burada da görmüş olduğunuz gibi şu an bir pozisyonum açık. E, miktarı görüyorsunuz. Şu an bir nokta sıfır dokuz neyim var? Karım var. E, yetmiş dolar karım vardı mesela. Ben short açtım. E, on iki nokta doksan bir x açtım. Bu parayı da bitirmeyeceğim bu arada, söyleyeyim. Yani burada on bin var. Bu dokuz bine indiği an kapatırım. Amacım zaten olabildiğince e, farklı şeyler denemek. Mesela close market'te e, hemen şuradan close short diyelim. Şuradan advanced kısmında kendiniz burada slippage'ı ayarlayarak, ben burada slippage yedi ayarlayayım. Çünkü olabildiğince farklı kullanımları deneyimlemek istiyorum. Ondan dolayı böyle farklı şeyler deniyorum. sıfır nokta sıfır sıfır beş diyeyim. E, close short diyorum. İşlemleri yapıyor. Şu an buradaki miktarın yüzde beşini, yanlış görmediysem sıfır nokta sıfır sıfır beş B T C'sini kapatacak. Hemen şuradan close position dediğinizde de şuradan yüzde yirmi beşini otomatik kapat diyerek işlemleri yapabiliyorsunuz. Close, buton, e, close position sekmesi benim için gayet güzeldi. Yani burada diğer bölümler açıldıkça hem e, Velanor'u takip edebilirsiniz hem Discord kanalını aşağıda bırakacağım. Discord'da adminlerden e, bildirilerini takip edebilirsiniz. Ben zaten gelişmeler oldukça videoları çekiyor olacağım. E, gördüğüm hem hataları hem de verilebilecek feedbackler noktasında sizlere bilgi aktarmak istedim. Anlatacak olduklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.